Evet arkadaşlar, bugün sizin için iPhone 6s'i inceleyeceğiz. iPhone 6'dan tek farklı olarak aslında hiç fark yok. Rengi biraz daha belirgin. Bütün hemen hemen her şey aynı. 6S model. Flaşı, kamerası, hoparlör, giriş, buradaki hoparlör tekrar. Tek farkı şuradaki S logosu. İçini açtığımızda ekranın normalde parmak kilidi var ama ben hala etkinleştirmediğim için kullanamıyoruz. En belirgin özelliği şu. Hızlı yaz, hızlı konuş, daha hızlı. Tamamen siz ayarlarınıza göre. Bu hemen hemen bütün uygulamalarda var. Direkt, hızlı, hareket gör. Hızlı bastığınızda hemen hemen her şey oluyor. Sadece birazcık sert basmanız gerekiyor. O da sizin tırnağınıza göre değişir tabii ki. Diğer belirgin özelliği de şu. Yana sert dokunulduğunda uygulamaları kapatmak istediğiniz gibi şeylerde bu geliyor. Veya da diğer uygulamaya geçmek istediğinizde şuna basın. Değişmek istediğiniz başka bir uygulama. Fotoğraf oynatma. Hemen şu fotoğraf şöyle biraz sert dokunduğunuzda fotoğraf oynuyor. Sadece o anki ses de geliyor. Ama bu uzun sürmüyor. Fotoğraf çekme anında bastığınız anda saniyesinde çekiyor. Daha hızlı, fotoğraf çekmesinden bile daha hızlı. Böyle fotoğraf yaklaştırırken de oynuyor. Bu çektiğiniz videoda da oluyor. Şu şekilde. Sadece sert dokundurmanız yetiyor. Videoda gösterelim şuradan hemen kısa bir tane. Normal bir video. Yakınlaştırıp da izleyebiliyorsunuz. Arkadaşınızın o an komiğini görmek istiyorsanız komedik yerine şöyle hemen istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz videoda böyle. Hoppa. Hop, bu gelişmiş bir özellik. Daha da 7'de nasıl olur bilemem. Şurada hemen düzenle şey var. Bu tarafa geçtiğinizde şöyle hemen alabiliyorsunuz. Sizin için geliştirmiş bir telefon. Mutlaka alın. Daha hızlı. Kesinlikle. Hemen şuradan ışık ton bitti. Şöyle ayarlayabiliyorsunuz. Tonlar tamam. Hemen şurada bir sürü ton var. Bildiğiniz Apple için. Apple sizin için, siz Apple için. I ikisi de kişisel demek zaten. Hemen şuradan öyle hızlı uygulama arama. Hemen şu gelmiş, bu tabletlerde görmüştük. Hemen sonra hemen ayarlara girmek istediğimizde ayarlar. Touch farkı. Bu parmak.
Parmak izini ekliyorsunuz. Daha hızlı. 1.1 saniye kadar düşürülmüş şey var. Sonra bir de şu var. Bunun ne işi olduğunu bazılarınız bilmeyebilir. Tuşa iki kez dokunduğunuzda bu ekran yarıya iniyor. Bunun en büyük şeyi de şu. Tek elle kullanıyorsunuz. Şu elinizde dolu. Yani bunu götüremeyeceğiniz. Şu elinizde yetişmiyor diyelim şöyle. Örneğin bir uygulama açalım. Şuradan. Şuradan mailler açalım. Mesela kapatmak istediniz ama şu eliniz yetişmiyor. Bunu Apple mühendisleri şöyle düşünmüş. Şunu iki kere dokun. Aşağı gelsin. Dokun, kapansın. Veya da geri gelsin. Amaç bu. 7'de ne olur? 7'de buraya başka bir uygulama. Aynı ekranda iki tane uygulama gibi yönet gibi bir şey olabilir. Başka fark olarak farklı bir şey yok. Çekiyorsunuz. Buralar hemen hemen aynı. Şurada kör modu var. Yani gözünüzü yormama modu. Şuna bastığınızda. Şu an etkin değil ama şarjı %20 az olduğundan, %20'nin altında olduğundan o zaman kendini güç moduna alıyor. Bunları biliyorsunuz 6'dan. Tek fark o. 2016 yılına çıktı. İyi günler.